Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün masamızda üç D yayınlarının T Y T e, Türkiye Genel Deneme Sınavı var. Onu çözeceğiz. Esterleşme tepkimesi sonucu oluşan bir lipid çeşidi diyor. Hangileri olamaz? Bakın esterleşme diyor. Arkadaşlar burada kısaca ester bağı vardır yoktur diye gitseniz de sonuca ulaşabilirsiniz. Trigliserit neydi arkadaşlar? Bakalım. Trigliserit arkadaşlar üç tane yağ asidi, üç tane yağ asidi artı bir tane gliserol birleşiyor idi. Ne oluşturuyordu arkadaşlar? İşte trigliserit, diğer adı ne bunun? Nötral yağ idi arkadaşlar. Diğer adı nötral yağ. Artı üç tane su açığa çıkıyor ve üç tane de arkadaşlar ne bağı kuruluyor? Ester bağı kuruluyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu bir esterleşme reaksiyonudur. Yapımı dehidrasyon, yıkımı ne oluyordu bunun? Hidroliz tepkimesi oluyor idi. Peki fosfolipitte ne vardı hatırlarsanız? Fosfolipid arkadaşlar bir tane baş kısmı vardı. Hücre zarının yapısına katılıyordu zaten. Baş kısmında arkadaşlar ne vardı? Fosfat grubumuz vardı. E, gliserol vardı. Gliserol. Kolin bazı vardı burada. Bir de ne vardı? Bakın iki tane yağ asidi zinciri var idi. Hatırlarsanız bu yağ asidi zincirleri bu kısım neydi? Hidrofobik gruplardı. Baş kısmı ise arkadaşlar neydi? Hidrofilik, yani suyu seven grup idi. Hücre zarının yapısına katılıyor idi fosfolipid. Bakın yağ asidi ve gliserol var. Bunlar arkadaşlar arasında ne var zaten? Ester bağı bulunuyor. Dolayısıyla bunda da arkadaşlar ester bağı var. Esterleşme diyebiliriz. Steroid yağların arkadaşlar yapısında ne yoktu? Yağ asidi ve gliserol yoktu. Yağ asidi ve gliserol yok bunlarda. Dolayısıyla arkadaşlar bunların sentezi esterleşme değildir. Yapısında arkadaşlar dört karbon iskeletinden oluşan bir yapı vardı. Dolayısıyla bunlar arkadaşlar e, esterleşmeyle oluşur diyemeyiz. Cevabımız ne oldu? Ceyhan olmuş oldu. Bir diğer sorumuz arkadaşlar hücre organelleriyle ilgili. Yetişkin bir kadının vücuduna alınan bir hücredeki diyor X organelinin şekli aşağıda verilmiş diyor. Arkadaşlar bu hangi organeldir? Tabii ki sentrozomdur değil mi? Sentrozom. Bunu sentromerle karıştırmıyoruz. Bu çok yapılan bir hata. Sentrozom dediğimiz şey organelken sentromer dediğimiz şey ne arkadaşlar? Kromozomun ortasındaki şu bölgeye ne diyoruz biz? Sentromer diyoruz. Sentromer o zaman kromozom olan her hücrede vardır. Bitkide de vardır değil mi? Diğer hücrelerde de var, ökaryotlarda. Ama sentrozom dediğiniz zaman arkadaşlar bu hayvan hücrelerinde var. Hayvan hücrelerinde bulunur. Bitki hücrelerinde bulunmaz sentrozom.
Bakın sentrozom iki tane sentriyolden oluşuyor. Bunların her birine sentriyol diyoruz. Her bir sentriyol ise arkadaşlar bakın üçerli dokuz adet mikrotübül dediğimiz protein ipliklerinden oluşuyor. Mikrotübül denilen protein ipliklerinden oluşuyor. Peki sentrozomun görevi ne arkadaşlar? Hücre bölünmesi sırasında kromozomları kutuplara çeken ipliklerinin oluşumunda görev alıyor diyebiliriz. Düzenlenmesinde görev alıyor. Bakın şunlar diyelim ki kardeş kromatları ayrılıyor. İşte arkadaşlar şunlar iplikleri dediğimiz yapılar. Sentrozomlar da arkadaşlar bakın burada gördüğünüz gibi kromozomların kutuplara çekilmesinde görev alıyor diyebiliriz. X organelin elde edildiği bu hücre hangisi olabilir? Daha doğrusu size diyor ki hangisi bölünebilir diyor size. Sinir hücresi arkadaşlar değil mi? Genellikle bölünemez. Olgun alyuvar zaten bütün organellerini kaybetmiştir değil mi? Sentrozomu zaten yok. Çizgili kas hücreleri arkadaşlar ne yapamazlar? İleri aşamada bölünme özelliklerini kaybederler. Yumurta hücresinin sentrozomu yoktur arkadaşlar biliyorsunuz. Bize sentrozom arkadaşlar babadan yani spermden geliyor diyebiliriz. O yüzden yumurtanın sentrozomu yoktur. Epitel hücresi arkadaşlar, daha doğrusu epitel doku vücudumuzda bölünme yeteneği fazla olan bir dokudur. Bölünme yeteneği fazla değil mi? Eliniz kesildiği zaman arkadaşlar yaranın kapanması büyük oranda oradaki epitelle alakalıdır diyebiliriz. Dolayısıyla bu arkadaşlar bölünebiliyor. Arkadaşlar bölündüğü için bunda sentrozom vardır diyebiliriz. Yukarıda çita ve kaplan bilimsel sınıflandırması verilmiş. Harfler diyor sistematik birimleri ifade ettiğine göre diyor hangileri doğrudur? Arkadaşlar hayvanlar niye denk geliyor sistematikte? Aleme denk geliyor değil mi? Bakın alem. B nedir o zaman? Alem, şube değil mi? Şube. E, C ne oldu arkadaşlar? Sınıf, memeliler sınıfa denk geliyor. Sonra ne geliyor arkadaşlar? Takım geliyor değil mi? Alem, şube, sınıf, takım. Bakın giller diyor zaten. Ne bu? Familya, aile yani. Familya ya da aile geliyor. Bundan sonra cins, F basamağı cins basamağına geliyor. Zaten en altta da ne var? Tür basamağı bulunuyor. Bunlar bakın tür adları. Biliyorsunuz türler ikili adlandırılıyor. Her canlının arkadaşlar bir tür adı var. Birinci isim ne oluyor arkadaşlar? O canlının aynı zamanda e, cins adı oluyor. Bakın cins adı adlandırılırken birinci adı olarak kullanılıyor idi. Buna göre diyor hangileri doğrudur diyor. Diyor ki F birimi cinstir diyor. Bakalım F'ye, evet cinsmiş. E birimi familyadır diyor. E familya, evet. D birimi ise takımdır diyor. Evet, bunları söyleyebiliriz. Aşağıdan yukarıya doğru şöyle kodlayabilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı filan.
Bu şekilde aklınızda kalabilir ama dikkat edin, e, türden aleme doğru bu şekilde kodlanıyor. Çita, kaplan ve insan diyor A B C birimlerinde birlikte bulunurlar. Arkadaşlar çita ve kaplan zaten burada beraber bulunuyorlar. E ve yukarısında birlikte bulunuyorlar. İnsan nerede bulunuyor arkadaşlar? Bakın biz de hayvanlar alemindeyiz. Omurgalılar şubesindeyiz. Memeliler sınıfındayız. Ama arkadaşlar biz etçiler takımında değiliz. Buraya kadar arkadaşlar biz de bunları aynı sınıflandırma biriminde yer alıyoruz ama D'den itibaren ne yapıyoruz? Farklılaşıyoruz. O zaman A, B, C'de beraber bulunuyoruz. Bu doğru. Balina, balina nedir arkadaşlar? Memelidir değil mi? Bakın dikkat edin. Memeli. Penguen nedir? Çok karıştırılan örnek. Kuştur. E, kaplan da zaten memelidir. Yukarıda görüldüğü gibi. Birlikte bulunabileceği diyor. En küçük birim B'dir diyor. Bakın kuş da arkadaşlar e, alem, hayvanlar aleminde yer alıyor. E, omurgalılar şubesinde yer alıyor. Bakın omurgalılar şubesinde arkadaşlar beş tane sınıf var. Balıklar değil mi? Balıklar, amfibiler yani kurbağaların bulunduğu grup, sürüngenler, kuşlar ve memeliler. Dolayısıyla arkadaşlar bakın biri kuş, diğerleri memeli olduğu için memelilerle beraber yer almazlar. B'de arkadaşlar birlikte bulunabilirler en alt birim olarak. Bu da doğru. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Edirne olmuş oldu. on sekizinci soru arkadaşlar kalıtımla ilgili. Biyoloji dersinde kalıtımın genel esasları konusunu anlatan Fatma öğretmen konuyu pekiştirmek için otozomal olarak kalıtılan bir özelliğe ait soy ağacını tahtaya çizerek bu soy ağacı ile ilgili beş öğrenciye sorduğu soruları ve cevapları kullanıp aşağıdaki tabloyu elde ediyor. Fatma öğretmenin tüm öğrencilerin cevaplarının doğruluğunu onayladığına göre diyor hangi öğrencinin cevabındaki hatayı fark etmemiştir? Mutasyon ve ayrılma olayları düşünülmeyecektir diyor bize. Şimdi arkadaşlar öncelikle otozom diyor bize değil mi? Yani ne demek otozom? Bizim arkadaşlar kırk dört artı X X, kırk dört artı X Y ya. Bizim X X X ile bir işimiz yok. Çünkü eşeğe bağlı kalıtılmıyor. Bu kırk dört tane kromozoma biz ne diyorduk? Otozom kromozomları diyorduk. Demek ki arkadaşlar bu kırk dört tane kromozom üzerinde taşınıyor. Biz cinsiyete bakmadan e, işlem yapacağız demektir. Peki baskın mıdır, çekinik midir? Yani e, bu özelliği ortaya çıkaran genin baskın mı, çekinik mi olduğunu biz nasıl anlayacağız? Arkadaşlar bak unutmayın. Anne baba sağlam, çocuk hasta durumu varsa ya da başka bir ifadeyle anne babada görünmeyen bir özellik çocukta ortaya çıkıyorsa bu nasıl taşınıyordur? Bu çekinik taşınıyordur. Demek ki bu karakter neymiş? Otozomal çekinik taşınıyormuş. Otozomal çekinik taşınıyor. Peki biz bu durumda ne yapıyorduk arkadaşlar? Bakın çekinik genimiz yani küçük A genimiz, işte hastalık dersek buna biz hastalık geni oluyordu. Büyük A geni de ne oluyordu arkadaşlar? Sağlam gen oluyor idi.
Şimdi soy ağacındaki bireyler arkadaşlar üç farklı genotipte olabilirler. Yani iki tane baskın geni taşıyabilirler. Bir baskın bir çekinik gen taşıyabilirler ya da iki tane çekinik geni taşıyabilirler. Bakın soy ağacındaki e, taralı olmayanlar yani sağlıklı bireyler ne olacak? Büyük A, büyük A veya büyük A, küçük A olacaklar. Bunlar sağlam görünecekler bize. Küçük A, küçük A'lar arkadaşlar ne olacak? Hasta olacaklar. O zaman demek ki ben taralı bireylere küçük A, küçük A yazarak ne yapabilirim? Diğerlerini bakın e, bulmaya çalışabilirim. E, bir ve iki ne olacak? Büyük A, büyük A olamayacaklar için çünkü bunun oluşabilmesi için anne babada çekinik gen olması gerekiyor. Demek ki anne baba nedir arkadaşlar? Heterozigottur. Peki üç nolu birey ne olabilir? Bakın şu çaprazlamada büyük A, büyük A da olabilir değil mi? Büyük A, küçük A da olabilir. Gelelim arkadaşlar bu tarafa. Bakın altı nolu birey taralıymış. Demek ki bu da arkadaşlar iki tane çekinik geni taşıyor. beş nolu birey arkadaşlar bakın taralı olmadığına göre o zaman demek ki küçük A küçük A değil. Ne olabilir? Büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. Peki yedi ve sekiz nolu bireyler taralı olmadığına göre buradan büyük A gelemeyeceği için bakın bunların her birinde ne olması lazım? Çekinik gen e, alttan dolayı bulunması gerekiyor. E demek ki buradan da büyük A'yı almışlar ki hasta olmamışlar. O zaman bunların da arkadaşlar genotipleri nedir? Heterozigottur diyebiliriz. Evet, herkesi bulduk. Şimdi bakalım e, sorulara. Diyor ki taralı bireyler diyor baskın fenotipte midir yoksa çekinik fenotipte midir? Taralı bireyler arkadaşlar gördüğünüz gibi çekinik fenotiplidir. Tuna doğru cevap vermiş. üç numaralı bireyin diyor ilgili özellik bakımından annesiyle aynı genotipte olma olasılığı nedir? Bakın dikkat edin, üç nolu bireyin annesine heterozigot. Bunun heterozigot olma ihtimali bize soruyor. Yalnız buraya dikkat. Bakın burada büyük A büyük A veya büyük A küçük A olabilir dedik ya. Tabi bu ikisinin arkadaşlar oluşma ihtimali aynı değil. Hocam ne demek istiyorsunuz? Yani şunlara bakın. Büyük A küçük A iki heterozigot. Tamam, iki heterozigotu çaprazladığımız zaman bakın neler oluşabiliyor. Büyük A büyük A olabilir. Büyük A küçük A olabilir. Aynı şekilde bakın büyük A küçük A ya da küçük A küçük A olabilir. Zaten arkadaşlar bu taralı olsaydı küçük A küçük A olurdu. Eğer taralı değilse demek ki küçük A küçük A olma ihtimalini sildim. Demek ki bakın şunlardan bir tanesidir. E bunların iki tanesi heterozigot olduğuna göre demek ki arkadaşlar bunun heterozigot olma ihtimali nedir? iki bölü üçtür. Bu ne demiş? iki bölü üç demiş. Evet. Kerem de doğru cevap vermiş. Fenotipi bilinmeyen diyor sekiz numaralı bireyin diyor özellik bakımından diyor çekinik fenotipte olma olasılığı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar biz tabii çekinik olmadığını bulduk. Ama çekinik olma ihtimalini de arkadaşlar bulalım.
Bakın aynı şekilde şu beş nolu birey de buradaki üç nolu birey gibi büyük A, büyük A, büyük A, küçük A olabilir ama bunun da aynı şekilde bakın heterozigot olma ihtimali nedir arkadaşlar? iki bölü üçtür. Bunun heterozigot olması lazım ki arkadaşlar bu da ne olabilsin? sekiz nolu birey e, çekinik olabilsin. Dolayısıyla iki bölü üçlük ihtimal buna gelmesi lazım. Bu zaten yüzde yüz arkadaşlar nedir? Küçük A küçük A'dır. Bu ikisi çaprazlandığı zaman çekinik olma ihtimali nedir? Bakın şunları çaprazlarsak şöyle. Burada arkadaşlar iki tane ihtimal geliyor değil mi? Büyük A küçük A ya da küçük A küçük A olabilir. Bize şu ihtimali soruyor zaten. bir bölü iki de arkadaşlar buradan geliyor. Bakın demek ki buranın iki bölü üç olması lazım. Çarpı. Şurası yüzde yüz zaten bu olacak. Çarpı. Bir de bu şartlar sağlandığı zaman bunun küçük a küçük a olma ihtimali nedir arkadaşlar? O da bir bölü ikidir. Demek ki neymiş arkadaşlar? Bu ihtimal iki bölü altıymış. Yani bir bölü üçmüş. Dolayısıyla bir bölü dört diyor. Kemal yanlış cevap vermiş oluyor. yedi numaralı bireyin diyor ilgili özellik bakımından heterozigot genotipte olma olasılığı nedir diyor. yediye bakalım. yedi arkadaşlar heterozigottur zaten yüzde yüz. Fenotipi bilinmeyen diyor sekiz numaralı birey eğer baskın fenotipte ise diyor. Yani şurası diyor baskın fenotipte ise ki bunu zaten bulduk. Homozigot olma olasılığı nedir? Bakın heterozigot olduğunu söyledik yüzde yüz. Sıfırdır o zaman. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Burada Kemal yanlış cevap vermiş oldu. Karasal bir ekosistemdeki besin zincirini oluşturan canlıların trofik düzeylerine ait diyor birey sayısını gösteren sütun grafiği verilmiş diyor. Buna göre de hangileri doğrudur? Arkadaşlar bunu bir piramide yerleştirelim bakın. Piramitte şu en alt basamak nedir arkadaşlar? Birinci trofik düzey, şu ikinci trofik düzey, üç, dördüncü trofik düzey diyebiliriz. Bakın birey sayısı trofik düzeyleri demiş. E, birey sayısı gittikçe ne yapıyordu? Üreticiden tüketiciye doğru azalıyordu. O zaman birey sayısı en fazla olan J nedir arkadaşlar? Birinci trofik düzeyde yer alıyor. Birey sayısına göre sıralıyoruz. Ondan sonra A geliyor. Ondan sonra arkadaşlar C geliyor. Ondan sonra da kim geliyor arkadaşlar? K gelmiş oluyor. Buna göre diyor hangileri doğrudur? Bu canlı üreticiden tüketiciye doğru sıralanışı diyor Jack'tir. Doğru arkadaşlar bakın üreticiden tüketiciye doğru o şekilde sıralanıyor. Biyolojik birikimin en fazla olduğu canlı grubu J'dir diyor. Arkadaşlar birikim ne yapıyordu? Yukarı doğru artıyor değil mi? Biyolojik birikim yukarı doğru artar. O yüzden en fazla K olması gerekirdi. Biyokütlesi ne yapıyordu arkadaşlar? Giderek azalıyordu. Biyokütle azalıyordu. Biyokütle azalır. Dolayısıyla arkadaşlar en fazla kimde olması lazım biyokütlenin? Tabii ki J'de olması lazım. Cevabımız ne oldu? Adana olmuş oldu.
Diploid kromozom sayısı aynı olan bir bitki hücresiyle bir hayvan hücresinin diyor e, mitoz bölünmesinin telofaz evresinde bu hücrelerin diyor e, hangilerinin aynı olması beklenmez diyor bize. Şimdi arkadaşlar bitkiyle e, hayvan hücresinin bölünmesinde iki tane temel fark var. Bir tanesi nedir? Sentrozom farkıdır değil mi? Sentrozom. Bir sentrozomda arkadaşlar iki tane sentriol var biliyorsunuz. Bakın bunları karıştırmayalım. Sentriol. Bir de arkadaşlar ne var? Sitoplazma bölünmesi farkı var. Sitoplazma bölünmesi farkı var idi değil mi? Ne fark var sitoplazma bölünmesinde? Arkadaşlar hayvan hücresi ne yapıyordu? Boğumlanarak bölünüyordu. Boğumlanıyordu. Boğumlanma. Bitki hücresi ise arkadaşlar ne yapıyordu? Ara lamel oluşturuyordu. Hücre plağı veya orta lamel de diyebiliriz. Sentrozom arkadaşlar bitkide yoktur ama iplikleri biliyorsunuz e, hücre bölünmesi sırasında oluşuyor ve e, bu sayede kromozomlar kutuplara çekiliyor. Bu arada arkadaşlar sentrozomla bakın dikkat edin. Sentromeri karıştırmayalım. Bakın sentromer dediğimiz şey ne? Kromozomun ortasında bulunan şu bölgeye verilen isim. Ne bu? Sentromer. Sentromer arkadaşlar kromozom bulunan bütün hücrelerde bulunabilir. Yani bitkilerde de vardır sentromer. Ama sentrozom dediğiniz zaman bu bölünme sırasında e, ipliklerin düzenlenmesini sağlıyor. Kromozomdan kutuplara çekilebilmesi için bu arkadaşlar bitki hücresinde ne yapmaz? Daha doğrusu gelişmiş bitki hücresinde bulunmaz diyoruz. Şimdi bize ne diyor? Bu iki hücre bitki ve hayvan hücresini karşılaştırın diyor. Kromozom sayıları arkadaşlar aynı mıdır? E zaten diploid kromozom sayıları aynı değil mi? E hücre bölünürken tabii ki oluşan kromozomları ne olacak? Aynı sayıda olacak. Burada bir farklılık olmaz. Sentromer sayısı arkadaşlar zaten sentromer neydi? Kromozom ortasındaki bu bölgeye verilen isim. Dolayısıyla kaç tane kromozom varsa o kadar da sentromer vardır. Bunun da farklı olmasını beklemiyoruz. Şekilleri nedir arkadaşlar? Farklıdır. Bakın bitki hücresi bölünürken tabii önce çekirdek bölünüyor. Telofazda arkadaşlar ne oluyor? Çekirdek zarı oluşuyor. Bakın şöyle bir görüntü oluşacak. Çekirdek zarı tekrar oluşuyor ama iki tane tabii. Her iki kutba giden e, kromozoma etrafında çekirdek zarı oluşuyor ve ne oluşmaya başlıyor burada? Yavaş yavaş ara lamel oluşmaya başlıyor. Hayvan hücresi arkadaşlar boğumlanarak bölünüyor bakın ve telofazın sonuna doğru zaten boğumlama oldukça belirgin bir haldedir. Burada arkadaşlar ne olmuş? Telofazda işte kromatin iplikler oluşmuş ve çekirdek zarı tekrar oluşmuş, iplikleri kaybolmuş. Boğumlama ile beraber burada arkadaşlar bölünme gerçekleşiyor. Evet, şekilleri nedir arkadaşlar birbirinden farklıdır. Gördüğünüz zaman zaten birinin bitki, birinin hayvan hücresi olduğunu anlayabilirsiniz. Aynı olması beklenmez diyor. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Yalnız üç Bursa oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.